Şu kolunuzun iç tarafına bakın. Bir parmaklarınızla bir hissedin.
Hocam ben de gösterin isterseniz, benim kol açık.
Şu baş parmağınızın olduğu yerde şurada bir kiriş vardır. Bir tane de dış tarafta bir, tane, bir kiriş vardır. Şu elin ortasından iki tane sert uzun kiriş geçer.
İki tane sert uzun giden.
Nabza bakacaksanız şu kolun dış yanıyla onun içindeki ilk kirişin arasından bakacaksınız. Oraya parmaklarınızı koyun. Hiçbir zaman baş parmak değil.
Hangi parmaklarımızı koyalım? Hı.
Şu üç parmak.
Şimdi bir kere üç parmakla baş parmak tarafında, bakın
Şu, şunlar.
Şöyle benim tuttuğum gibi tutun.
baş parmağımın tarafında,
Herkes yanındakini tutsun. Kendi nabzınıza bakamazsınız.
Daha kolay olur. Bir yanınızdakine.
Ha.
sağ koldan bakın, sağ kolu.
Evet, saatler, bilezikler lütfen fora.
Dört parmağınız hafifçe, hafifçe şöyle değsin bileğinize.
Baş parmak tarafından, bakın baş parmak tarafından bakacaksınız.
Şuradaki, şu en baştaki oluktan koyun parmağınızı, bastırmayın. Sadece koyun.
Hissediyor musunuz? Ah sizin kimse bakmadı mı?
Ha.
Beyefendi bir sağa dönmüşsünüz, bir sola dönmüşsünüz, beyefendi ortada kalmış.
Ters taraftan bakıyorsunuz, baş parmak tarafından. Ha. Şimdi kolu aşağıya çevirin ve sadece tutun. Zaten damar elinizin üstüne gelir. Ha. Çevirin kolu benim yaptığım gibi aşağıya.
Bakın önce üç parmağınızla baş parmak tarafına parmakları koyuyorsunuz. Sonra kolu el aşağı bakacak şekilde çeviriyorsunuz. Böyle çevirirseniz damar duvardan aşağı doğru inip elinize düşüyor.
Damar elinizin üzerine gelir.